Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bitkilerimizin bol bol çimlenmesine yardımcı olan, çok fayda sağlayan bir yöntem paylaşacağım. Yapıp verdiğimizde en kısa sürede bol bol çimlendiğini ve sürgünlendiğini görebiliyoruz. İlk önce şunu paylaşmak istiyorum. Birçok hanımlarımızdan yorumlar alıyorum. Kalanşolarımız nasıl budanmalı? Budama yaparken topraktan beş santim yukarı ölçü bırakıyoruz. Kalanşolarımızın bütün dallarının hepsini kesiyoruz. Budadıktan sonra hemen sulama yapmıyoruz. Budamanı kuru toprağın olduğu zaman yapılması gerekiyor. Eğer nemli toprak üzere budama yaparsak nasıl bir durumla karşılaşabiliriz? Budadığımız dalların uçları kurumalar başlıyor. Kurumalar meydana gelmiş oluyor. Yeşil yapraklı bir bitki ise de yapraklarını sararıp dökülmeye başlıyor arkadaşlar. Bir geceden sonra budadığımız bitkilerimizin köklerini nemlendireceğiz, sulayacağız. Suladıktan sonra hazırlamış olduğumuz doğal gübrelerle gübreleyip bol aydınlık alan bir yere, güneş gören bir yere konumlandıracağız. Evet, şimdi gelelim gübremize. Çok fayda sağlayan, gerçekten inanılmaz etkisi olan bir gübredir. Gübremiz yeşil çay, on tane karanfil. Bir paket yeşil çay ile on tane karanfili aşağı yukarı yarım saat kırk dakika bekleteceğiz, demleyeceğiz iyice. Demlendikten sonra bu hazırladığımız gübreni bir litre dinlenmiş ılık suyla seyrelteceğiz. Bütün bitkilerimizin köklerine ikram edebiliyoruz. Bir bardak demlemiş olduğumuz yeşil çay ve on tane karanfili güzelce bir litre suda seyreltiyoruz. Hazırladığımız bu gübreni bitkilerimizin nemli toprağına vereceğiz. Toprak asla kuru olmaması gerekiyor. Gübrelerin hepsini nemli bir toprak üzerine yapmamız gerekiyor. Bitkilerimizi o şekilde sulamamız gerekiyor. Direkt kuru toprağa bitkilerimize gübre verdiğimizde bitkilerimiz strese girmiş oluyor arkadaşlar. Göz önünde hazırladığımız gübreni birlikte bitkilerimizin köklerine veriyoruz. on günden sonra yine tekrar olarak bu bitkileri sizlerle paylaşacağım. Sonuçlar nasıl oldu detaylı bir şekilde göstereceğim. Yapıp sonuçlarını görmediğim bir gübrenin tarifini vermiyorum arkadaşlar. Güzel sonuçlar hangi gübrede alıyorum sizlerle paylaşıyorum. Evet, bitkilerimizin köklerinden sulamış olduk. on beş gün aralığıyla düzenli olarak kalanşolarımızı ve diğer bitkilerimizin besleyeceğiz. on gün aralığıyla da bitkilerimizin yapraklarını yıkayacağız. Ilık duşu aldıracağız. Ilık duşu alarken bitkilerimiz ferahlaşmaya başlıyor. Yaprakları temiz olması gerekiyor. Bol bol yapraklanmaya ve sürgünlemeye başlıyor arkadaşlar.
Yapraklarından da kolay bir şekilde besleyebiliyoruz. Bir çe- çok çeşitleri var gübrelerimizin. İlk önce bir diş sarımsağı güzelce rendeden geçiriyoruz. Bir yumurta beyazı ile bir arada çırpacağız, karıştıracağız. Bir litre suyla seyreltip e, bitkilerimizin yapraklarından besleyeceğiz. Eğer barış çiçekleriniz varsa da barış çiçeklerinize on gün aralığıyla yapraklarından besleyin. Yapraklarının ne kadar parladığını, koyulaştığını, bol bol sürgünlendiğini göreceksiniz arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde yardımcı oluyor barış çiçekleri için, anturium için. Kalonşalar da yine aynı şekilde. Bir bitki sadece köklerinden beslenmeyi sevmiyor. Yapraklarından da beslemeniz gerekiyor, köklerinden de beslemeniz gerekiyor. Bir diğer gübremiz patates. Bir patatesin yarısını rendeden geçiriyoruz. bir litre suyla seyrelteceğiz. O gübreni güzelce süzüp bitkilerimizin köklerine ikram edeceğiz. Süzmemizin sebebi odur ki bitkilerimizin toprağına sinekler toplanmasın. Eğer süzmeden bitkilerimizin toprağına hazırladığımız doğal gübreleri verdiğimizde toprak üzerine bol bol bitler, sinekler toplanmış oluyor arkadaşlar. Bütün hazırladığınız gübrelerin ilk önce süzgeçten geçirin, süzün, daha sonra bitkilerinizin köklerine ikram edin. Sonbaharda sık sık rastladığımız bir durum oluyor. Kalanşolar, küpeli çiçeklerle ilgili e, bitler toplanmış oluyor yaprak altına, hastalıklar kapmış oluyor. Bunun doğal olarak en kolay yolu ben her zaman yapıyorum ve bitkilerimi korumaya almış oluyorum. Bitkilerimizin yapraklı altından gübreleyeceğiz arkadaşlar. Bir diş sarımsağı eziyoruz, rendeden geçiriyoruz. Bir çay kaşığı acı toz biberle sarımsağı bir arada karıştıracağız. Yarım bardak suda seyrelteceğiz arkadaşlar. bir litre ılık, el yakmayan suyu alıyoruz. Bir çorba kaşığı ya normal şampun, kap şampunu ya Arap sabunu döküyoruz. Güzelce karıştıracağız ve hazırladığımız sarımsakla biber olan gübreni süzüp e, o suyla seyrelteceğiz. Bitkilerimizin yaprak altına püskürtme yapacağız. Bitlenen bitkilerimizin yaprak altına püskürteceğiz. Haftada iki defa yaptığımızda bitkilerimizde hiçbir şekilde bitler kalmamış oluyor. Bütün bitler hepsi kurumaya başlıyor, dökülmeye başlıyor. Yeni taze yapraklar, sürgünler çıkarmaya başlıyor kalanşolarımız. Eğer toprak üzerinde sinekler varsa da bitkinizi sulamayacaksınız. Sadece sulamasını alttan yapacaksınız. Toprak üzeri dört beş santim olarak kuru olması gerekiyor. Güzelce toprağını harmanlayacaksınız. Harmanladıktan sonra kuru toprağın üzerine bir çay kaşığı toz tarçın, bir çay kaşığı zencefili bir arada karıştırıp serpiştireceksiniz. Güzelce serpiştirdikten sonra toprakla birbirine karıştıracaksınız. iki aya kadar üzerine su dökmüyorsunuz. Bir haftaya ne sinek ne bit kalmıyor arkadaşlar. Toprak nemli kaldığı zaman, fazla nemli kaldığı zaman bitkimizin her zaman toprağı sineklenmeye başlıyor. Doğal da gübreler verdiğimizde iyice güzelce süzüp o şekilde vereceğiz. Sinekler, bitler toplanmaması için. Bazı hanımlarımızdan yorumlar alıyorum. Solucan bitkilerimizin köklerine zarar verebiliyor mu? Bitkilerimizin köklerine zararı yok arkadaşlar solucanın. Sadece fazla olarsa e, o topraktan kurtarmaya çalışın bitkilerinizi. Ne kadar iyi gelse bile bitkinizin köklerini zedelemeye başlamış oluyor. Bitkilerinizi antioksidan özelliğine sahip olan gübrelerle de besleyin. bir litre suyun içerisine iki damla tentürlü yod dökün arkadaşlar. Eğer tentürlü yod bulamıyorsunuzsa da yerine batikon koyabilirsiniz. Batikonu koyuyorsunuz, iki damla, güzelce karıştırıp hem bitkilerinizin yapraklarından hem köklerinden besleyebiliyorsunuz nemli bir toprağı. Güzelce besledikten sonra bitkilerinizde hiçbir şekilde hastalıklar bulaşmayacak. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım güzel faydalı bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Bol çiçekli günler diliyorum.